Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde Orta Çağ Avrupa'sındaki görülen düşünce yapısından bahsedeceğiz arkadaşlar. Orta Çağ denilince üç yüz yetmiş beş kavimler göçü ile bin dört yüz elli üç İstanbul'un fethi arasındaki geçen döneme biz Orta Çağ diyorduk arkadaşlar. Yaklaşık olarak bin yıllık bir süreçten bahsediyoruz aslında. Ve Hristiyanlara baktığımız zaman arkadaşlar temel olarak iki tane mezhebe ayrıldığını görmekteyiz. Bunlardan birincisi Ortodoksluk, diğeri Katolik dünyası arkadaşlar. Ortodoksların merkezi İstanbul, Doğu Roma İmparatorluğu'nun yani Bizans'ın egemen olduğu sınırlarda hakim arkadaşlar Ortodoksluk. Katolik dünyası ise arkadaşlar Batı Roma İmparatorluğu'nun egemenliği altında bulunan topraklarda hakim. Batı Roma İmparatorluğu arkadaşlar e, yıkılınca arkadaşlar aslında Batı Roma İmparatorluğu yıkılınca arkadaşlar din adamlarının etkisi arttı. Yani siyasi otorite azalmaya başladığı zaman din adamları işte kendi yetkilerini kullanarak dolayısıyla kendilerinin e, otoritesini artırmaya çalışmışlardır. Ve dolayısıyla e, din adamlarının etkisi artmıştır ama Haçlı Seferleri sırasında başarısız olunca arkadaşlar, Haçlı Seferlerinde Hristiyanlar başarısız olunca arkadaşlar dolayısıyla din adamlarının duyulan güven sarsılmış olsa da yine din adamları on beşinci ve on altıncı yüzyıllara kadar arkadaşlar kendi etkilerini dönem dönem devam ettirmişlerdir. Feodalite olduğu için Avrupa genelinde arkadaşlar, yani Avrupa'nın siyasi yapısında feodalite bulunmakta ve bu yüzden de arkadaşlar siyasi birliğin olmadığını, merkezi otoritenin olmadığını görmekteyiz. Ve Orta Çağ Avrupası denilince arkadaşlar kiliseye dayalı olan bazı kavramlar aklımıza gelecek ve dolayısıyla Ö S Y M de bunlara önem veriyor. Neymiş bakalım sırasıyla arkadaşlar. Aforoz dediğimiz bir kavram, kilise veya din adamları veya papa arkadaşlar bir kişiyi e, dinden çıkarabiliyorlar. Ve dolayısıyla dinden çıkarılınca arkadaşlar toplum içerisinde de şöyle bir algı var arkadaşlar. Aforoz edilen bir kişiye güya işte Tanrı'nın e, bela ve musibetler yükleyeceği düşünülmekte. Dolayısıyla eğer o, o kişi de, aforoz edilen kişi de toplumun içerisinde, içerisinde bulunursa arkadaşlar topluma da zarar vereceği düşüncesi hakim. Dolayısıyla yani aforoz edilen kişiyi toplumda dışlamakta arkadaşlar böyle bir düşünce yapısı bulunmakta Orta Çağ'da. Enterdi dediğimiz bir kavram ise arkadaşlar genellikle yani bir bölgede veya bir ülkede arkadaşlar toplu bir şekilde dini e, törenlerin, faaliyetlerin arkadaşlar sona erdirilmesi kilise tarafından. Yani bazı kaynaklarda şöyle geçiyor arkadaşlar. İşte bir kişiyi dinden çıkarmaya biz aforoz, toplu dinden çıkarmaya ise enterdi demekteyiz arkadaşlar. Dolayısıyla yani enterdi bir bölgede veya bir ülkede dini faaliyetlerin tamamen kilise tarafından sona erdirilmesi ya da durdurulmasına enterdi diyoruz arkadaşlar.
En önemli kavramlardan bir diğeri ise arkadaşlar endülüjans dediğimiz kavramdır. Burada endülüjans kavramında yeni Orta Çağ dünyasında şöyle bir düşünce bulunmakta arkadaşlar. İnsanlar yaşarken günahlar elde edebiliyorlar ve dolayısıyla yaşarken de bu günahlarından arınabiliyorlar. Tabii ki bunu din adamlarına yaptırıyorlar ve para karşılığında. Yani para karşılığında günahlarından arınabilmekteler arkadaşlar. Diğer taraftan cennete gitmek istiyor bir insan ve dolayısıyla cennete giderken de işte ne yapıyor arkadaşlar? Ee, din adamlarından cennetten arsa kiralıyor para karşılığında. Yani endülüjans dediğimiz kavram aslında kiliseye bir ekonomik gelir sağlamakta arkadaşlar. Bir de bu dönemde biz yargının yine din adamlarının ve kilisenin elinde olduğunu görmekteyiz arkadaşlar. Yani Engizisyon dediğimiz mahkemeler var. İşte burada kilisenin veya din adamlarının öğretilerine karşı gelenler idam edilebiliyor arkadaşlar. Dolayısıyla yani özgür düşüncenin olmadığı bir dönemden bahsediyoruz. Dolayısıyla dogmatik düşünce ve skolastik düşüncenin hakim olduğu bir dönem Orta Çağ Avrupa'sı arkadaşlar. Diğer taraftan e, papalığın etkisi altında arkadaşlar Orta Çağ Avrupa'sında Aristo ve Batlamyus'un öğretileri okutulmuş ve kilisenin eğitiminde bu kişilerin arkadaşlar öğretileri temel ilke edinilmiş arkadaşlar. Yine Aristo'ya göre arkadaşlar hastalıklar insanların günahlarından arkadaşlar, günahlarına yani hastalıklar insanların günahlarına bağlanmakta arkadaşlar. Dolayısıyla yani ne kadar çok günah işlersen o kadar bulaşıcı hastalıklara yakalanıyorsun arkadaşlar. Aristo'ya göre ise arkadaşlar tanrılar gökyüzünde bulunmakta. Dolayısıyla bu yüzden de gökyüzünün muazzam, mükemmel bir yapısının olduğu savunulmakta ve evrenin merkezinin de arkadaşlar dünya olduğu kabul edilmekte. Kilisenin inandığı esaslara karşı gelmek veya onları eleştirmek tamamen yasak arkadaşlar. Ola ki eleştirdin veya da karşı geldin, işte Engizisyon mahkemesinde yargılanıp e, idam dahi edilebiliyorsun. Diğer taraftan kilisenin öğretileri dışında kabul edilen bir şeyi savunmak da yasak arkadaşlar. Bu yüzden dolayı da arkadaşlar Orta Çağ Avrupa'sında bilim veya sanat alanında ilerlemeler aslında olmamıştır diyebiliriz arkadaşlar. Yani tamamen durmuştur diyebiliriz. Okuma yazma bilenlerin sayısı çok az olduğu için arkadaşlar toplum üzerinde okuma yazma bilenlerin ayrıcalıklı bir yapıya kavuştuğunu görmekteyiz. Genellikle bu e, e, asillerin, soyluların çocuklarının okuduğunu ve aynı zamanda din adamlarının okuma yazma bildiğini görmekteyiz. Dolayısıyla yani e, toplum üzerinde din adamlarının ayrıcalıklı bir yapı oluşturmasına da yine okuma yazma bilmelerine bağlamaktayız arkadaşlar. Diğer taraftan merkezi otoritenin güçlü olduğu yerlerde ise papalığın veya dinin birazcık daha sınırlandığını görmekteyiz arkadaşlar. Yani merkezi otoritenin olduğu yerlerde Kilise veya papa fazla etkili değil aslında arkadaşlar. Ama merkezi otoritenin olmadığında e, Avrupa'nın yani geneline de hakim olan bir feodal yapılanma mevcut. Dolayısıyla bu yerlerde kilise veya din adamları etkisini artırırken ama merkezi otoritenin güçlü olduğu yerlerde arkadaşlar kilisenin veya papalığın etkisinin birazcık sınırlı olduğunu görmekteyiz. Diğer taraftan yine papalık ve din adamları Orta Çağ Avrupa'sındaki ellerindeki yetkileri kullanarak arkadaşlar toplum üzerinde baskı oluşturmuşlar ve dolayısıyla geniş arazilere dahi hükmetmişlerdir. Yani buradan yine anlıyoruz ki yine din ekonomiyle de iç içe arkadaşlar. Yani din adamları kendi yetkilerini kullanarak ekonomik gelişmelere de imza atmışlar diyebiliriz. Ticaret bu dönemde arkadaşlar derebeylerin ve e, din adamlarının kontrolünde bulunmakta. Dolayısıyla yani onların dedikleri kurallar veya da onların çizdiği esaslarını çizdiği kurallar çerçevesinde ticaret yapılmakta ve bu yüzden dolayı da burjuvaların toplum üzerinde fazla e, toplum içerisinde arkadaşlar ayrıcalıklı yapıya sahip olmadıklarını görmekteyiz. Ancak dönemin sonlarına doğru, yani Orta Çağ Avrupa'sının sonlarına doğru arkadaşlar hem derebeyler olsun hem krallar olsun arkadaşlar kendi ordularının asker masraflarının ihtiyacını karşılayabilmek için bu ticaretle uğraşan burjuvalardan yardım istemişlerdir. Bu yardımlar sonucunda da arkadaşlar burjuvalar hem siyasi hem de sosyal olarak kendi etkilerini artırmışlardır Orta Çağ Avrupa'sında. Yani şöyle toparlayacak olursak Orta Çağ Avrupa'sı için arkadaşlar, evet, merkezi otoritenin bulunmadığı bir dönemden bahsediyoruz. Dolayısıyla burada merkezi otorite yok ve din adamları fırsattan istifade ederek kendi yetkilerini kullanarak toplum üzerinde hem siyasi hem sosyal hem de dini baskılarını artırmışlardır. Diğer taraftan arkadaşlar burada kilisenin öğretilerine karşı gelmenin suç olduğunu görmekteyiz ve dolayısıyla din adamları işte insanları dinden çıkarabilmekte, yani sosyal yaptırımlar dahi uygulamakta ve dolayısıyla yine din adamlarının kendi yetkilerine dayanarak endülüjans kavramı üzerinden ekonomik gelir elde ettiklerini görmekteyiz. Ancak işte bu dönemde biz özgür düşünceden, bilimden, sanattan bahsedemiyoruz. Çünkü kilise ne derse doğru o kabul ediliyor arkadaşlar. Ola ki aksi bir durum olursa veya da bir eleştirme, tartışma yaşanırsa arkadaşlar, dolayısıyla burada da Engizisyon mahkemeleri devreye giriyor ve yine kilisenin dediği öğretiler kabul ettiriliyor arkadaşlar zorla.